Merhaba arkadaşlar, MasterChef iki bin yirmi dörtte ana kadro neredeyse tamamlandı. Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte ana kadroya kimin dahil olacağı ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Son gruptan ana kadroya üçüncü olarak dahil olan isim Kaan oldu ve ana kadronun tamamlanması için son iki isim kaldı. Kalan sekiz yarışmacıdan ikisi daha ana kadroya dahil olacak ve MasterChef iki bin yirmi dördün yirmi kişilik ana kadrosu tamamlanacak. Son grup kişi sayısı olarak bir kişi eksik başladı ama dört grup arasında en güçlü grubun son grup olduğunu söyleyebiliriz. Yarışmacılar ilk turda yaratıcılık tabakları yapacaklar. Bu tur için verilen ürün tahin. Tahinle en iyi tabağı yapan dört yarışmacı bir üst tura geçecekler. Nevzat, Kerem ve Sevim yine üst tura geçeceklerdir. Onların yanında Zeynep de üst tura geçebilir. Ama ilk turda iki kişi çift tadım yaptığı için şefler yarışmayı durduruyor. Çift tadım yapan kişiler tabaklarını yetiştiremeyebilir. Mehmet Şef, Zeynep ve Sevim'in olduğu bölüme doğru gidiyor. İkisinden biri çift tadım yapmış olabilir. İkinci tura çıkan yarışmacılar şeflerin verdiği tabağı yapacaklar. Bu kez Türk mutfağından bir yemek verileceğini düşünüyorum. Verilen yemeği en iyi yapan isim MasterChef ana kadronun on dokuzuncu ismi olarak ana kadroya dahil olacak. Kalan son iki koltuk için en iddialı isimlerin Nevzat ve Kerem olduğunu düşünüyorum. İkisinden biri verilen tabağı en iyi yaparak önlüğü alacaktır. Diğer isim de ana kadroya giren son isim olur diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce ana kadroya on dokuzuncu olarak giren isim kim olur? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.